Elması elmas bildiği halde, yani elmas gibi hakikatları cam gibi adama tercih ediyor. Yani cam ne demek? Bunu göstermesi lazım cam. Ona ben bir adama baktığım zaman cam ne demek biliyor musunuz? Ayna değil ha. Bak, camı getir buna. Baktığım zaman nereyi görürüm? Kendimi mi, kitabımı?
Kitabı görürsünüz.
Peki bu kitabın önüne ayna koyun.
Kendinizi görün.
Ha, eğer hoca dediğin adam Risale-i Nur iddia ediyorsa, Kur'an'ı iddia ediyorsa, hadise ne iddia ediyor? Cam gibi olacak. Yani bu kitabın, iyi bakın elime, camı koysam camı görmem, kitabı görürüm. Ona baktığım zaman din görmem lazım. O demek yani. Eğer ben buraya ayna koyarsa kitaba bakıyorum diye, bak kitaba bakın diye baktığım zaman kendisini görüyorsun. Eğer kitaba bakıp kendini görüyorsan ayna değil. Cam değil, aynadır. Onun için Usta diyor ki elması elmas bildiği halde bu elmastır. Kur'an'ın elmas kılıncıdır diyor. Bunu bırakıyorsun, bu ölçüleri bırakıyorsun şunu. Gidiyorsun cam gibi adamlara bunu bırakıp onu tercih ediyorsun. Ya ne biçim kafa taşıyorsun sen ya? Sen bu hayatı bedava mı buldun? Bir daha deneneceğini mi zannediyorsun? Ulan bu hayatın istepnesi yok ki. Lastiğin patladı, istepneyi tak. Öldükten sonra hadi bir istepne lazım. Ya bir daha bulamayacaksın. Bir nefes alman için Allah lazım. Git hastaneler, astım hastalarına sor bakalım. Bu hayat nasıl bulun? Ya sen sokakta mı buldun ya? Adama endeksli nasıl yaşıyorsun? Nasıl vicdanın rahat ediyor? Hiç mi korkmuyorsun yattığın zaman?